abi hoş geldin hayırdır inşallah. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmışım abi? Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken... ...ben üç bin kişiye razon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendinde buldun. Cüretim doğuştan. Saygım sonsuz. Yaptığımı söyle ki yapmadığımı bileyim. Sen benim torunumun okuluna nasıl adam gönderirsin? Torunumun istikbaline nasıl şer düşersin? Ziya abi bilmediğin şeyler var bizim gösterdiğimiz sana karşı saygısızlık değil, emre karşı itaattir. Senin torununun kılına zarar verenin derisini yüzerim. Ama torununla aranda damadım var. Ne olmuş damadıma? Önüne gelene saygısızlık edip başla kıçı ayırt edemez olmuş. Bak Necmi. Çakır benim damadımsa ben de onun babasıyım. Şom babası değil. Bir saygısızlık yapmışsa kulağını da çekmek, kuplasını da kesmek bize düşer. Çakır bir saygısızlık yapmışsa sen bin yapmışsın. Beni tanı. Bana saygısızlık alemde bir defa yapılır. Hasım geldin, dost kalk abi. Dostum olmaz, hasmım yaşamaz. Sen benim kardeşimsin. Kulağını çekmeye geldim. O, o tombalacı şişkusuyla çok geziyorsun Necmi. İkiniz bir İstanbul'a sığarsınız da... ...bir mezara sığmazsınız. Seni de... ...damadını da... ...yedi parçaya bölersem... ...yedi tepeye sığdırırım.